Rasyonel sayıların üçüncü kısmından devam ediyoruz. Ondalık sayılarda kaldık. Paydası onun pozitif tam sayı kuvvetleri şeklinde olan rasyonel sayılara veya virgüllü küsuratlı sayılara ondalık sayılar denir bu şekilde. Şimdi biz ondalık sayıyı nasıl yazıyor, yazıyoruz? Virgülden sonra kaç rakam varsa o kadar sıfır atıyoruz birin yanına. Paydadaki sıfır yanına. Mesela şunu yazalım. Öncelikle sayının gördüğümüz sayının tamamını yazıyoruz. Sonra virgül, aşağıya bir koyuyoruz ve virgülden sonra kaç tane sayı varsa o kadar sıfır atıyoruz birin yanına. Mesela burada ne görüyorum ben? bir görüyorum değil mi? Sonra virgülden sonra kaç, kaç sayı var? bir, iki, üç, dört sayı var. Öyleyse bir, iki, üç, dört tane sıfır atacağım. Peki bunu ondalık sayıya nasıl çevireceğim? Şimdi bakıyorum e, paydasında kaç tane sıfır var? üç tane sıfır var. Öncelikle sayımı yazıyorum tamamını. seksen yedi tamamını yazdım. Sonra virgülden sonra demek ki üç tane sayım olacak diyorum. Şuraya virgül atıyorum. Bakıyorum iki tane sayı var virgülden sonra. bir, iki, üçüncüyü de ben yazıyorum. Sonra buraya bir kere daha sıfır. Bu şekilde ondalık sayımızı yazıyoruz. Mesela şunu yazalım. Sayımızın tamamını yazıyoruz. Virgülden sonra iki tane sayı olacak. Zaten iki tane sayı var. Buraya da sıfırımızı yazıyoruz. Bu şekilde. Toplama ve çıkarma virgüller alt alta gelecek şekilde yazılır ve işlem yapılıp virgül aşağı indirilir. Mesela şu işlemimizi yapalım. otuz dört virgül yüz yetmiş üç, kırk bir virgül otuz sekiz. Bakın virgüller alt alta gelecek şekilde. En son bunu çıkartacağız. Bunları bir toplayalım. sekiz, yedi daha on beş, elde var bir, dört, beş, dört, beş. Evet, şimdi yirmi yedi virgül dördü çıkartacağız. üç, beş, beşten dört çıktı bir, on beşten yedi çıktı sekiz, altıdan iki çıktı dört. Ne oldu? kırk sekiz virgül yüz elli üç. Çarpmayı yaparken virgül yokmuş gibi çarpma yapılır. Çarpılan sayıların virgüllerin sağındaki toplam basamak sayısı kadar virgül sola kaydırılır. Mesela ki şu işlemi şu şekilde de çözebiliriz. Ben bunu yirmi beş bölü on diye yazabilirim. Çarpı veya sayının tamamını yazıyorduk. Alt virgülden sonra iki tane sayı olduğu için aşağıya bu şekilde de yapabilirim. Bunları çarparım yüz yirmi üç ile yirmi beşi. Ne olur? üç bin yetmiş beş olur. Bölü ne oldu? bin oldu. Daha sonra bunu yazarım. Nasıl yazarım? Sayımı yazıyorum. Sonra ne diyorum? Virgülden sonra üç tane sayı olacak. bir, iki, üç. Şuraya virgül atıyorum. Bu şekilde de yaparım veya ne yaparım? yüz yirmi üçü yirmi beş ile çarparım. E, üç bin yetmiş beş çıktı. Sonra kaç tane virgülü nereye koyacağım bulmak için bakıyorum. Burada iki virgülden sonra iki sayı var. Burada virgülden sonra bir sayı var. Yani üç virgülden sonra üç tane sayı olacak. Virgülümü koyuyorum. Virgülden sonra üç tane sayı. Bu şekilde de yapabilirim çarpmayı.
Şimdi bölme işlemini yaparken şöyle yapacağız. Öncelikle bir sayı bir virgülden sonra mesela atıyorum bu sıfır virgül sekiz ile sıfır virgül seksen aynı şeydir. Yani virgülden sonra e, bir sayının yanına istediğimiz kadar sıfır ekleriz. Bu sayıyı değiştirmiyor, tamam mı? Virgülden sonra istediğimiz kadar sıfır ekleriz. Bu sayının değerini değiştirmez. Yani mesela ki şunu yapalım. Ben e, ve şöyle virgüllerden sonra rakam adedi eşit ise bölmede ne yapıyoruz? Virgülleri kaldırıp işlem yapıyoruz. O yüzden ben virgülden sonraki sayı adedini eşitlemem gerekiyor. Mesela bunun yanına bir sıfır eklersem ne oldu? Virgülden sonra iki tane sayı var. Virgülden sonra iki tane sayı var. Artık virgüller yok gibi işlem yapayım. Yani ne oldu? seksen bölü sekizden burası on oldu. Şimdi şuna yap bakayım. Virgülden sonra bir tane sayı var. Yanına bir tane daha ekleyeyim. Virgülden sonra iki tane sayı oldu. Bu da aynı şekilde. Yani yüz elli bölü on beş oldu. O da on oldu. Şuna bakalım. Virgülden sonra üç tane sayı var. Virgülden sonra şöyle yaptım. Şimdi dört bölü dört yüz oldu. O da ne oldu? bir bölü yüz oldu. Şuna bakalım. Virgülden sonra bir sayı var. Virgülden sonra bir sayı var. Virgül yokmuş gibi işlem yapabilirim o halde. O da ne oldu? yüz on bir oldu. Şuna bakalım. Şimdi bu tam sayılı ifadelerde şuraya virgül böyle sıfır koyabiliriz istediğimiz kadar. Yine beştir, fark etmez. Yani virgülden sonra da bir sayı var. Bunda da virgülden sonra bir sayı var. Öyleyse ne olacak? Ne görüyoruz burada? elli görüyoruz. elli bölü beşten ne olur? Bu da on olur. Bu şekilde çözümlüyoruz. Kolay yolu, yolu bu bize sorularda hız kazandıracak. Şimdi sorumuzu çözelim. Virgülden sonra bakıyorum. Virgül yokmuş gibi çözebilirim. üç bölü yirmi bir nedir? bir bölü yedidir. Eksi bir. Şöyle paranteze alayım. Çarpı diyeyim. Ters çevireceğim. Yani sıfır virgül yirmi sekiz bölü sıfır virgül on iki. yirmi sekiz bölü on iki diyebilirim bunu. ikiye böldüm on dört, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm yedi, ikiye böldüm üç. Yani burada yedi bölü üç var. Bölü diyeyim. Sonra virgülden sonra bir sayı var. Ee, şuna da dört virgül sıfır diye yazabiliyorum. Yani dört bölü kırktan bir bölü on. O da sıfır virgül bir diye yazılıyor. sıfır virgül dokuzu sıfır virgül biri topladığımda dokuz, on, bir virgül sıfır yani bir eder. Aşağısı bir oldu yani. Ee, yedi kere bir yedi. bir eksi yediden eksi altı bölü yedi çarpı yedi bölü üçten. Bunlar gitti. Buradan da eksi iki kalır. Yani cevabımız B seçeneği. Şu sorumuzu çözelim. Bu burası ne olur? üç, üç bölü beş. üç bölü beş de sıfır virgül altı eşit. Burası sıfır virgül sekiz. iki bölü sekiz burası bir bölü dört. Ee, o da sıfır virgül yirmi beş eder. Bundan çıkarırsak da sıfır virgül yirmi bir. Yani otuz bir Bursa doğru.
Şu sorumuzu çözelim şimdi. Bu nedir? Virgülden sonra iki sayı var. Şuraya da bir eklerim. iki bölü on yani sıfır virgül iki. Bu sıfır virgül beş oldu. Ve beş bölü on ters çevirdim. Burası iki oldu. iki virgül sıfır dediğimizde beş buçuk oldu. Hmm, beş buçuk altı bölü elli beş yani. Ee, bir yerde yanlışlık mı yaptım? Bir bakayım hemen. Şurada yanlışlık yaptım. Burası hani kaç çıkmıştı? iki çıktı ya. Burada çıkarma işlemi varmış. Ne oldu? bir buçuk oldu. sıfır virgül altı bölü bir buçuktan da yani altı bölü on beş. üçe böldüm iki, üçe böldüm iki bölü beş. O da ne oldu? Ee, sıfır virgül dört olur. Yani cevabım bakıyorum Denizli doğru. X pozitif bir ondalık sayıymış. İfadesi bir tam sayı olduğuna göre x'in virgülden sonraki kısmı hangisidir? Şimdi bu ifade bir tam sayı olduğuna göre virgülden sonra sıfır olacak sadece. Başka bir sayı olmayacak yani. Virgülden sonra mesela tam sayı demek böyle böyle sıfır sıfır olacak demek değil mi? E işte burası beş olur, altı olur fark etmez ama virgülden sonra sıfır olacak. Şimdi bir virgül bir bölü sekiz nedir? sıfır virgül yüz yirmi beştir. Ben buraya öyle bir sayı ekleyeceğim ki tam sayı olacak. Bunun beş olsa on elde var bir, burası on elde var bir, iki, sekiz olur. Ne olur? Virgülden sonra kısmı sormuş. sekiz yüz yetmiş beş olur. Bunun bir de kolay kısmını söyleyeyim. Bu bir kalıp soru. Direkt bunu üçe veya dörde eşitle. İstersen beşe eşitle. Mesela üç eksi bir bölü sekiz. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi üç bölü sekiz. Sonra yirmi üçü sekize böl. sekiz kere iki on altı. Ee, ne oldu? yedi. yetmiş içinde sekiz, sekiz kere var. altı. altmışın içinde sekiz, yedi kere var. elli altı, dört, beş kere var. Yani virgülden sonra kısım sekiz yüz yetmiş beş oldu. Bu da diğer kolay yöntemi. Diğer sorumuza geçelim. A ve B birer rakamsa oran soruluyor. Direkt değer vererek çözebiliriz bu soruyu. Ee, mesela A ve B'ye ben direkt bir, e, bir değeri verdiğimde sıfır virgül bir, sıfır virgül sıfır bir, sıfır virgül sıfır sıfır bir, bir oldu. O da ne olur? sıfır virgül bir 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 olur. Şimdi aşağıya çözelim. O da ne olur? sıfır virgül sıfır sıfır bir e, topladığımda böyle bir şey oldu. Virgülden sonraki sayılar eşit olduğu için direkt virgüller yokmuş gibi. Yani bin yüz on bire on bire bölelim. Cevabımız o çıkacak. Ee, bir, birin içinde on bir sıfır kere var. on birin içinde bir, bir kere var. O da sıfır, yüz bir oldu cevabımız. Yani D seçeneği.
Devirli ondalık sayılar, bir rasyonel sayı ondalık yazıldığında ondalık kısımdaki sayılar belli bir rakamdan sonra sonsuza kadar tekrar ediyorsa bu sayıya devirli ondalık sayı denir. Mesela burada yedi devrettiği için yedinin üzerine çizgi koymuşuz. Burada bakıyorum otuz beş devretmiş, o yüzden otuz beşin üzerine çizgi koymuşuz. Bunu bir bölü dokuz diye yazılırız. Bunu iki bölü dokuz diye yazarız. Bunu üç bölü dokuz diye yazarız. Bu dokuz bölü dokuz yani bire eşittir. Ne yapıyoruz? Virgülü yok gibi kabul edip sayının tamamını, devretmeyen kısmını çıkartıyoruz. Sonra virgülden sonra devreden kadar e, sayısı kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır yazıyoruz. Mesela sayının tamamını yazalım. otuz yedi. Sonra virgül yokmuş gibi. Sonra devretmeyen kısmı çıkartalım. Yine virgül yokmuş gibi. Sonra virgülden sonrası devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar da sıfır koyuyoruz. Bu şekilde işlemimizi sağlıyoruz. Bir kolay yöntem. Eğer dokuz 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 yüz doksan dokuz gibi devrediyorsa solundaki rakamın değeri bir arttırılıp dokuza atıyoruz. Böyle dokuz dokuz devrediyorsa solundaki rakamı bir arttırıyorum. Cevap üç oluyor. dokuzu da atıyorum. Bu da bir nokta dört olur. Bu da iki nokta altı olur. Bu da bir nokta üç olur. Şimdi şu sorumuzu çözelim. <laughs> Şimdi bu sorumuzu çözebiliriz uzun yoldan, değil mi? Mesela şunu yapalım. otuz beş eksi üç işte, e, bölü dokuz. Bunu bu şekilde tek tek uzun yoldan çözebiliriz. Pratik yol ise mesela şu devreden kısımları topladım. beş, sekiz, dokuz. Virgülden sonrası dokuz oluyorsa yöntemimizi uygulayacağız. dört, yedi, sekiz, dokuz. Bu <laughs> dokuz virgül dokuz gibi bir şey oldu. Bu dokuz olduğu için bunu buraya atıyoruz, hemen on diye çıkartıyoruz. Bak bu da dokuz oldu. dört virgül dokuz, dokuz. Soluna hemen bir arttırıyoruz. on bölü beşten iki. Bu da pratik yolu. İşlemin sonucu hemen dokuz diye gittiği için buna dört diyorum. Buna beş diyorum. Ee, üç kere iki altı, altı, üç kere iki altı, altı dört daha on bölü üç. on bölü üçten eksi üçü çıkartacağım. on eksi dokuzdan bir bölü üç ters çevirdik on beş. Ee, bir dakika, bir yerde yanlış yaptım, bir bakayım hemen. Şimdi çözüyorum hemen yeniden. Şurası dört, şurası beş, e, burası on bölü üç. Bu iki virgül üç. <laughs> Bunu niye üç diye aldıysam bu dokuz devretmiyor ki, kafam karışmış. Bunu çözelim yirmi üçü. Sayının tamamı eksi devretmeyen kızım. Devreden kadar e, ne oldu? dokuz kayıyor. yirmi bir bölü dokuz oldu. Eksi yirmi bir bölü dokuz. üçe böleyim yedi, üçe böleyim üç, yedi bölü üç. O da üç bölü üç bir olur. dört eksi beş de eksi bir olur zaten. otuz altı bakıyorum, C doğru. Şimdi son sorumuza bakalım. X, Y birer rakamdır ifadesinin eşiti hangisidir? Bu direkt oran soru olduğu için değer vererek yapabiliriz. Ama bir değer vermeden yapalım bakalım nasıl çözeceğiz. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım kadar kısım bölü dokuz eksi sayının tamamı eksi y bölü dokuz X eksi y oldu. Şimdi bunu dağıtmayı unutmuyoruz. Hani şöyle parantez alalım hatta. Ee, şimdi x, y'yi iki basamaklı bir sayı olduğu için on x artı y şeklinde yazabiliriz. on x artı y'den x çıkarsa dokuz x artı y oldu. Eksi, bu da yine on y artı x diye yazabiliriz. Eksi y çıkardığımızda dokuz y artı x oldu. Ee, eksi dokuzu dağıttığımda eksi dokuz y eksi x oldu. Bölü dokuz. Ee, ne oldu buradan? sekiz x eksi dokuz y, e, sekiz x eksi sekiz y bölü dokuz oldu. Ee, aşağıda x eksi y var. Ee, bunlar gitti. sekiz bölü dokuz oldu. Yani otuz yedinin cevabı Denizli. Bu videomuz bu kadar olsun. Diğer videomuzda son videomuz olsun. Rasyonel sayılarla ilgili e, sıralamaya geçeceğiz. Görüşmek üzere.